Şekildeki çukur aynanın odak noktası ile tepe noktası arasına yerleştirilen KL ışıklı cismin görüntüsü için ifade edilen hangileri doğrudur? Cisim tepe noktası ile odak noktası arasında ise görüntü aynanın arkasında ve cisme göre daha büyük olacak. Boyu cismin boyundan küçüktür. Hayır, boyu cismin boyundan büyük olacak. Sanaldır. Evet. Bir ekran üzerine düşürülemez. Sanal görüntüler bir ekran üzerine düşürülemez. Doğrudur. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. İkinci soruya geldiğimizde ise X, Y ve Z ortamlarında oluşturulmuş bir dalga leğenindeki periyodik dalganın üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre dalga leğeninin düşey kesiti aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi X bölgesine baktığım zaman dalga boyu daha küçük. Şöyle yapalım. X'teki dalga boyu daha küçük. Sonra Y'deki geliyor. En büyük dalga boyu ise Z'de geliyor. Yani derinlikle dalga boylar doğru orantılıdır. X'in bulunduğu yer sığ, Z'nin olduğu yer ise derin bölge olacak. Yani cevabımız Bursa olur diyoruz. Üçüncü soruya baktığımız zaman da ise şöyle ekran görüntüsü alalım. Asal eksenleri çakışık odak uzaklıkları F olan çukur ayna ve yakınsak merceğin odak uzaklıkları eşittir. Buna göre asal eksene paralel gelen E ışının mercekteki ikinci kırılma sonrası yine asal eksene paralel olarak olacak biçimde ilerlemesi için D uzaklığı değerlerden hangileri olabilir? Şimdi şu D uzaklığı direkt odak noktası olarak kabul edecek olursak asal eksene paralel gelen ışınlar ince kenarlı mercekten kırıldıktan sonra odak uzaklığı da kırılacak ve buraya D dediğimiz zaman tepe noktasına gelir. Çukur aynanın tepe noktasına gelen ışın aynı açıyla yansıyacak. Odak ince kenarlı merceğin odağından geldiği için asal eksene paralel gidecek. Yani bir F olabilir. Bakalım 2F olabilir mi? Şimdi 2F ise şuraları F, F olur. Asal eksen paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde kırılır. Sonra şu şekilde gitti. Aynaya odaktan gelen ışın asal eksene paralel gider. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde kırılır. Demek ki 2F değil. 3F olur mu ona bakalım hemen. Şimdi 3F'ten onu da şu kırmızıya alalım. 3F'ten olabilmesi için şimdi bu asal eksen paralel ışın odaktan geçecek şekilde ne yaptı? Kırıldı. Şurası F kadar uzaklıkta.
2F ise şurası geriye kaldı 2F. Demek ki bu nokta aynanın merkezi oldu. Merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönecek. Kendi üzerinden dönen ışın yine asal eksene paralel gider. Üçüncü cevap da olacak. Yani cevabımız Denizli'dir diyoruz. Dördüncü soruya baktığımız zaman odak optik kutuya gönderilen I ve 1 ve 2 nolu ışınların izledikleri yollar şekildeki gibidir. Buna göre optik kutudaki optik sistem verilenlerden hangileri gibi olabilir? Şimdi ışın I1 ışını gelmiş. Şu şekilde yoluna devam etmiş. Demek ki burada tam yansımalı bir prizma var. Bakalım bunu verebilecek şekle. Bunu verebilecek şekil şöyle gelecek, bu şekilde gidecek. Yani şu şekli aramaya çalışıyorum. Bunlar olmaz. Peki ikinci şekle geldiğim zaman bu şekilde geldi gitti. I ışını geldi. I2 ışını geldi. Şu şekilde yoluna devam eder. Tam yansımadan dolayı cevabımız ne olur? Denizli'dir diyoruz. Beşinci soruya geldiğimiz zaman da ise berberde tıraş olan kişi karşısında bulunan düzlem aynadan solak olduğunu bildiği berberin tarak ve makası nasıl kullandığını gözlemlemektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Makası berberin sağ elindeymiş gibi görünür. Düzlem aynalardaki görüntü bize göre düzdür ama yani sağ elimizi kaldırdığımız zaman görüntü bize göre sol elimizi kaldırıyor. Yani sol elindeki bir cismi ne yapacak? Sağ elindeymiş gibi görecek. O zaman birinci öncümüz doğrudur. Tarağı olduğundan daha büyük olur. Hayır, düzlem aynalardaki görüntü cismin boyuyla eşittir. Cismin aynaya olan uzaklığıyla görüntünün aynaya olan uzaklığı da aynı olacak. Aynaya baktığında berberin kendisine uzaklığını daha küçük görür. Hayır, aynı boyutlarda, aynı uzaklıkta görecek. Cevabımız Adana'dır diyoruz. Altıncı soruya baktığımız zaman da ise şöyle yapalım. Helyum gazı ile doldurulmuş bir balonu biraz daha şişirmek isteyen Cansu yanlışlıkla gazı içine çeker. Bunun hemen ardından ben ne yaptım diye söylediğinde kendi sesini tanıyamaz olur. Cansu'nun sesinin değişmesinin nedeni yukarıdaki verilenlerden hangileri olabilir? Şimdi Helyum gazının yoğunluğunun havanınkinden az olması. Evet, helyum gazının yoğunluğu havanınkinden azdır. Helyum gazının havaya göre daha hızlı titreşmesi. Helyum gazının birim hacimle düşen kütlesinin daha fazla olması. Burada helyum gazının titreşimin daha fazla olması bu olur. Bir de yoğunluğun da etkilenmesi ses tellerini ne yapacak? Etkileyecek. Cevabımız buradan da ne gelir? Bursa gelir diyoruz. 7. soruya baktığımız zaman da ise düşey kesiti verilen dalga L'inde K noktasında oluşturan sabit frekanslı doğrusal su dalgaları L'ye ulaşana kadar niceliklerden hangileri değişir? Burada baktığım zaman bir kere frekans değişmeyecek. Çünkü frekans kaynağa bağlıdır. Dolayısıyla frekans değişmez. Kaynak. Kaynak değişmediği zaman değişmeyecek. Hız ortama bağlıdır. Ortam değiştiği için hızı da değişecek. Bir de hızla ortam, yani şöyle yapalım. V eşittir dalga boyu çarpı frekans. Frekans değişmiyor. Hız değiştiği için dalga boyu da ne yapar? Değişir. Cevabımız ne olacak? Denizli olur diyoruz. 8. soruya baktığımızda ise şöyle bir netlensin. Evet, görüntüyü aldım. Özdeş ve saydam olmayan küreler şekildeki gibi I noktasal ışık kaynağının önüne konulmuştur. Buna göre perde üzerinde oluşan gölge şekli nasıl olur? Şimdi özdeş cisimlerdir. Engel ışık kaynağına yaklaştıkça gölge alanda ne yapar? Büyür. Şu şekilde gönderdim. Şurası daha büyük olur. Bir de aynı şekilde gönderdim şöyle. Şu kısım daha küçük olacak. Birisi büyük, yani üst taraf büyük, alt taraf küçük olacak. Cevabımız buradan da ne gelir? Bursa olur diyoruz. 9. soruya baktığımız zaman da ise demiş ki bize yeşil ışık için odak uzaklıkları eşit olan ıraksak mercek, çukur ayna ve yakınsak merceğin asal eksenlerine paralel gelen kırmızı, mavi ve mor renkli ışınların izledikleri yollar şekildeki gibidir. Buna göre şekildeki optik aletlerin F1, F2 ve F3 odak uzaklıkları arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi burada Önce aynadan başlayalım. Aynanın odak uzaklığı renge bağlı değildir. Aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. Dolayısıyla yeşil için odak uzaklığına F diyecek olursak o zaman F2'nin odak uzaklığı F'e eşittir. Şimdi kalın kenarlı merceğe baktığımız zaman kırmızı ışık en az kırılandır. Kırmızı ışık en az kırılandır. Dolayısıyla en az sapan kişi kırmızı olacak. Burası F1 F'ten büyük olur. Mor ışıksa yeşil ışığa göre daha çok kırılacak. O zaman bu nokta yani F3 noktası ise F'ten daha küçük oluyor. Buradan da cevaplayacak olursak F1 en büyüktür. Sonra F2 gelir. En küçükse F3 olur. Yani cevabımız Denizli'dir diyoruz. 10. soruya baktığımız zaman da ise şöyle yapalım. <clears throat> Yemek kaşığının iç kısmının önünde ışıklı bir cisim yerleştiren bir öğrenci cismin ters görüntüsünü elde etmiştir. Buna göre hangilerini söylemek mümkündür? Cismi kaşıktan uzaklaştığında ters ve daha küçük olmuş oluşur. Evet, kaşığın iç kısmı çukur aynadır. Dolayısıyla çukur aynalarda uzaklaştıkça görüntüde küçülür ve yine ters olur. Cisim kaşığa dokunacak kadar yaklaştırırsa düz ve büyük görüntü oluşur. Çukur aynalarda şöyle yapalım. Çukur aynalarda cisim odakla tepe noktası arasında, yani şu arada bir yerde ise görüntü büyük ve ters düz olacak. Yani aynanın arkasında düz ve büyük olacak. Bu cisimde aynaya yaklaştıkça görüntü küçülerek yaklaşır. Ama burada yaklaştıkça düz ve büyük görüntü oluşur mu? Evet, burada düz ve büyük görüntü oluşur. Cisim ters oluşan görüntüsü sanal bir görüntüdür. Hayır, gerçek görüntüdür. Cevabımız buradan da ne gelir? Denizli gelir diyoruz. Hava ortamından bakan gözlemci birbirine karışmayan X ve Y sıvıları içinde kap tabanında bulunan K ışıklı cismi kendisinden H kadar uzakta görmektedir. Musluk açılıp üstteki sıvı boşalırsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi ışık burada iki kere kırılmaya uğrayacak. Bir X ortamında bir de Y ortamında kırılmaya uğrayacak ve H yüksekliği atalım, kırıldı. Artık bir cisim biz nerede görmeye başladık? Artık diyelim ki şu kadar kendisinden Şurada gördüğümü varsayıyorum. Kendisinden H kadar uzaklıkta oldu. Şimdi üstteki sıvı boşaldığında bu sefer ışıklı cisim biz şurada bir yerde göreceğiz. Kendisinden ne yapacak? Daha uzakta görecek. Kendisinden daha uzakta görecek. Ama bu sefer kırılma da azalıyor. Çünkü iki kere kırılıyordu. Artık bir kere kırılacak. Şıklara baktığım zaman ışığın kırılması azalacağından H uzaklığı azalır. Hayır. Işığın kırılması değişmeyeceğinden H uzaklığı değişmez. Bu da yanlış. Işığın kırılması artacağından H uzaklığı artar. Hayır. Işığın kırılması azalacağından H yüksekliği ne yapar? Artar. Cevabımız buradan Denizli gelir diyoruz. 12. soruya baktığımız zaman ise homojen yayda kan kaynağı hızlı 2 metre bölü saniye olan periyodik dalgalar üretmektedir. 10 saniyede L noktasından 5 dalga tepesi geçtiğine göre dalgaların boyu kaç santimetredir diyor. Şimdi 10 saniyede 5 dalga tepesi gidiyorsa üretilen dalga sayısı 4'tür. Yani 10 saniyede 4 dalga üretmişiz. O zaman 1 saniyede kaç dalga üretiriz? 1 saniyede 2 bölü 5 dalga üretiyoruz. Yani bu bizim frekansımız olur. 1 saniyede ürettiğimiz dalga sayısı bize frekansı veriyor. Frekansımız ne oldu? 1 bölü 2 bölü 5 saniye üzeri eksi 1 olur diyoruz. Hız nasıldı? Hız eşittir dalga boyu çarpı frekanstı. Hızımız 2, dalga boyunu bilmiyoruz. 2 bölü 5'ten de buradan da dalga boyu ne buluruz? 5 santimetre buluruz. Cevabımız Bursa'dır diyoruz. 10. soruya baktığımız zaman yukarıda verilen ifadeler hangileri doğrudur? 13. soru. Depremin büyüklüğü ile depremin şiddeti aynı anlama gelir. Burada depremin büyüklüğü ile depremin şiddeti aynı anlama gelmez. Bir depremin büyüklüğü ile şiddeti farklı olabilir. Evet, depremin büyüklüğü ile şiddeti nedir? Farklı olabilir. Depremin şiddeti olayla yöntemlerle ölçülebilir. Depremin şiddeti nedir? Depremin şiddeti dolaylı yöntemlerle ne yapılır? Ölçülebilir. Yani yıkıcılık durumlarına bakarak da ne yapabiliriz? Ölçebiliriz. Cevabımız Denizli diyoruz. 14. soruya geldiğimiz zaman da ise şöyle 14. soruya bakalım.
Diyor ki bize bir fanusun içerisinde şekildeki gibi bir zil düzeneği kurulmuştur. Zil çalıştıktan sonra fanus içindeki hava pompa yardımıyla yavaş yavaş boşaltıyor. Bu deneyle sorulardan hangilerine yanıt bulunabilir? Şimdi burada havayla boşalttığım için buradaki şişenin içindeki veya cam fanusun içindeki havayı boşalttığım zaman ses havasız ortamda yayılır mı yayılmaz mı? Bunun amacına ulaşmaya çalışıyorum. Sesin frekansı kaynağın büyüklüğüyle değişir mi? Burada bir herhangi değişen bir şey yok. Çünkü zilin büyüklüğünü değiştirmiyorum veya zili değiştirmiyorum. Dolayısıyla bunun cevabına ulaşamam. Ses havasız ortamda yayılır mı? Evet, buna ulaşırım. Ses şiddeti kaynağı olan uzaklığa bağlıdır. Burada uzaklık değişmiyor. Herhangi bir şey değişmiyor. Onun için cevabımız nedir? Bursa'dır diyoruz. 15. soruya baktığımız zaman da ise şöyle yapalım. <clears throat> Güneş ışınlarından ve mercekten faydalanarak kağıt yakmak isteyen Burak, odak uzaklığı X olan yakınsak bir merceği kullanarak aşağıdaki deneyleri yapıyor. Buna göre Burak'ın belirlediği süreler T1, T2, T3 arasındaki ilişki hangisi gibi olabilir? Merceğin kağıda X kadar uzaklıkta tutar, tutuşma süresi T1 olur. Şimdi güneşten gelen ışınlar asal eksene paralel geliyordur. İnce kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışınlar ne yaptı? Odak noktasında toplandı. Şimdi odak noktasındaki bir cismi koyarsam oraya daha çok enerji gelmiş olur. Bu hemen yanar. Yanma süresi daha kısadır. Merceği odağa 3/2 odak kadar uzaklıkta tutarsa tutuşma süresi T2 kadar oluyor. Merceği kağıdın 2x kadar uzağa tutarsa tutuşma süresi 3T oluyor. Burada mercekten yani şu kağıdı buraya getirdim, buraya getirdim, bir de buraya getirdim. Şimdi dikkat edin, buralara getirdiğim zaman şurada toplanan ışıkla burada toplanan ışık farklı olacak. Burada yani 2x'teyken toplanan ışık daha azdır. 3/2'deki ışık daha fazladır. Dolayısıyla 2x'teyken yanma süresi daha geç olacak. Yani oraya biriken enerji daha geç az olacak ve yanma süresi uzayacak. T3, T2, T1 olarak ifade ederiz. 16'ya bakalım. <clears throat> Şöyle düzelsin. Bir cismin çukur aynaya olan uzaklığı ve buna göre oluşan görüntüsü özellikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre aynanın odak uzaklığı aşağıdakiler hangisi gibi olabilir demiş. Bakalım. Cismin aynaya olan uzaklığı görüntü özellikleri 10 santimken büyük ve düz oluyormuş. 50 santimdeyken küçük ve ters oluyormuş. 30 santimdeyken büyük ve ters oluyormuş. Şimdi şöyle bir çizelim. Şimdi şurası odak noktası olsun. Şurası merkezimiz olsun. Cisim şurada düzse, bir kere düz ve büyük oluyorsa odakla tepe noktası arasında. Şurası 10 santim. Z'ye baktığımda büyük ve tersse merkezle odak arasında, yani cisim burada, o zaman şu arada ne oldu? 30 oldu. Ters ve büyük oluyor. 50'deyken ise odakla merkez arasında düz ve ters olacak. Ya o zaman bunun odak uzaklığı hangisi gibi olabilir? 16, 25 olabilir mi? 20 daha güzel oluyor. Çünkü 20'de nedir? Bu olay olur. Cevabımız Bursa'dır diyoruz. 17. soruya baktığımız zaman da ise periyodu şöyle ekranda alalım. Periyodu 1/5 saniye olan bir dalga kaynağı periyodik dalgalar oluşturuyor. Dalgalar ortamda 25 santimetre bölü saniye sabit hızla yayıldığına göre demiş. Ardışık 6 dalga tepesi arası uzaklık kaç santimetredir demiş. Şimdi burada dalga boyunu bir bulmaya çalışalım. V eşittir dalga boyu çarpı frekanstır. Periyodu 1/5 saniye olan, yani o zaman bunun frekansı nedir? 5 saniyedir. Yani periyot 1/5 ise frekansımız nedir? 5 saniye üzeri eksi 1'dir. 25 eşittir dalga boyu çarpı 5'ten burası da ne gelecek bize? 5 santimetreyi verir. Şimdi ardışık 6 dalga tepesi diyorsa demek ki 5 tane dalga oluşur. Şöyle çizelim. Bakın bir dalga tepesi, iki dalga tepesi, hatta şurayı daha düzgün yapalım. Şöyle yapalım. Böyle gidiyor. Bir dalga tepesi, iki dalga tepesi, üç dalga tepesi, 4 dalga tepesi, 5 dalga tepesi, 6 dalga tepesi. Şu aralar bir dalga boyu. Bu arada bir dalga boyu. Şöyle dalga boylarını da belirtelim. 2, 4, 5. 5 tane dalga boyu neye eşit olur? 5 çarpı 5'ten 25'e eşit olur. Cevabımız Adana'dır diyoruz.
Tek renkli ışık ışının saydam X, Y, Z ortamından geçişi şekilde gibidir. Buna göre NX, NY, NZ arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Şimdi burada NX, NY, NZ şurası X, Y, Z şeklindedir. Şimdi yüzeyin normallerini çizeceğiz. Yüzeyin normalleri yüzeye diktir. Bakın şu şekilde dik çizeceğiz. Lütfen şu şekilde çizmeyiniz. Bakın şöyle çizen arkadaşlarımız da olacak. Şu şekilde çizmeyiniz. Bunlar yanlış çizimlerdir. Yüzeye diktir. Bakın burada nedir? Normalden uzaklaştı. Bakın ne yaptı? Normalden uzaklaştı. Demek ki normalden uzaklaşıyorsa NX NY'den, yani çok yoğundan az yoğun ortama geçmiştir. Şöyle çizdiğim zaman burası bizim normalimiz. Işık şu şekilde gitmek isterken bakın normale yine yaklaş. Bak normale yaklaşmış burada. Dolayısıyla NZ NY'den büyüktür. Şimdi bir kere NY en küçük olacak. NX ile NZ arasında nasıl ilişki kuracağız? Şimdi açı değerlere bakar mısınız? Şuradaki açıyla buradaki açı aynı mı? O zaman şuradaki açılar da aynı. Demek ki bunlar birbirlerine eşittir. Snell bağıntısını kullanarak cevabımız ne olur buradan da? Ceyhan'dır diyoruz. 19. soruya baktığımız zaman da dairesel su dalgalarının düz engelden nasıl yansıdığını araştıran öğrenciler derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeni hazırlayarak şekildeki düzeneği kurarlar. O noktasındaki periyodik dalga oluşturan noktasal kaynak ile düz engel arasındaki uzaklık 20 cm'dir. Periyodu 1 saniye olan kaynak çalışmaya başladıktan 2 saniye sonra ürettiği ilk dalga tepesi engele ulaşmaktadır. Buna göre kaynakta çalışmaya başladıktan 3 saniye sonra öğrencinin dalga leğenindeki gözlemlediği dalganın görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi 2 saniyede buraya mı geldik? Bakın şöyle yapalım. Şimdi 2 saniyede buraya geldiysek bakın şöyle oldu. Ürettik. 1, 2 buraya geldik mi? Şuraya geldik. Demek ki hızımız 10. Bir dalga tepesi burada. İlk ürettiğim dalga tepesi buraya geldi.
İkincisi de burada oldu. 2 saniye gitti. Üçüncü saniyede ise ne olacak? Şimdi şu dalga tepesi 3. saniyede yansıyacak. Şöyle dönecek. Diğeri oluşmaya başlayacak. Dolayısıyla bunu veren görüntü de Adana'dır diyoruz. 20. soruya baktığımız zaman da ise demiş ki bize aynı düzlemde bulunan düzlem ayna önüne KL ışıklı cismi şekildeki gibi konuluyor. Buna göre KL ışıklı cismin düzlem aynadaki görüntüsü nasıl olur? Şimdi burada düzlem ayna ışık cisimle görüntü arasında açıortay olacak. Bakın şöyle çizelim. Şurayı çizdik. Şurası kaç derece olur? 30 derece olur. Bizim demek ki ışıklı cismin görüntüsü de aynayla yapacağı açı da 30 derece olur. Yani şöyle bir görüntümüz oluştu. Şöyle bir KL görüntümüz oluştu. Burası 30 ise burası 60 ise iki iç açının toplamı da 30, iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacak. 30, 30, 60 oldu. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır diyoruz. Ayna cisimle görüntü arasında açıortay görevi üstlenecek. Bunu düşünerek çözüyoruz soruyu. Cevabımız da Bursa gelir diyoruz.